Warrior'lar daha pahalı dediniz. O yüzden önce Rock'a atıyorum. Bir sıralamanın önemi var mı? Hayır, yok. Ama olsun. Biz bildiğimiz yoldan devam edelim. Birileri para kazandı. Ha yok. Akara Shio on altıya gitmiş. Akara Kristal on beşe gitmiş. Kim aldı bunları da? Akara Secret Silver'da yüz elliye gitmiş. İyi paralar. Zenginler kısmında yer almak için bir abonelik. Bu aralar patlatıyoruz beyler. sekiz geçmedi vallahi. sekizler geçmemeye devam ediyor. Bakalım. Burada denedik. Şunu deneyeceğim ya. Hatta bunu da bir de deneyeyim. Vega'nın pazarcıları sağ olsunlar kanki. Yani umarım sevdikleri için kaçırmıyorlardır. Önemli olan burası. Bildiğim kadarıyla bugün Domenico Murat da bir V B on, M D on deneyecek. Yanlış bilmiyorsam. Vallahi geçerse artık kimin kısmeti neyse. Geçer. İkimizin kısmetine değilse geçmez. Bakacağız artık. Bunu da buraya koyalım. Vallahi e, kuru kuru artı sekiz alamadık M D'den başka bugün. Bunlar kuru kuru olmadı. Kuru kuru gelirse şu da güzel olur. Hemen satarız yine. Valla birinin çarındaydı en son. Kimin çarında bilmiyorum ama bir M D on, V B on deneyecek o da. O geçirir. Yani o olayı biliyor. Bir şekilde geçirir o. Şimdi ben bu ilk M S'yi Trina satacağım. Bunu Trina satacağım. Bunu Trina atacağım. Bunu da Trina harcamayacağım. Niyeyse içimden öyle geliyor. Yani onda Trina harcamak gelmedi içimden ya. Haydi bakalım. Trinasız M S'miz yandı. Aşağıda kapattık. Şimdi geldik zımbırtılara. Vallahi seri seri gidiyoruz bugün. Sadece M D sekizi geçirdik. Kaldık öylece. Sonrası ne olur bilmiyorum artık. Iverson seksen bir sağ ol kardeşim. Hoş geldin. Aleykümselam. Daha demin kuru kuru bir tane M S denedik. Olmadı. Şimdi Trina ile deniyoruz. Trina ile oldu beyler. Bu bir taktik. Aramızda kalsın. Ee, basmadan önce söylemek istemedim. İlkini kuru kuru yaktık. İkincisini Trina ile artı sekize geçirdik. Aleykümselam Osava elli bir, Hat bir, aleykümselam, hoş geldiniz kankiler. Bunların ikisi bizde. O yüzden çok güzel. Kendi bastığım itemları daha önce de söylemiştim. İzleyenler varsa, yeni gelenler var mı bilmiyorum ama kendi bastığım itemların artı dokuz olma ihtimalini daha fazla görüyorum. Niye bilmiyorum yani. Öyle bir inancım var. Saçmadır, değildir. Doğrudur, yanlıştır. Daha da bir şey alırız kanki de neye alacağımız önemli şimdi. Önümüze geleni almak başka, o başka. <laughs> Bilmiyorum, bakalım.
Bugün de bir tane dokuz güzel olur ama yakışıklı olur. Aynen Hakan, Hakan bugün şey ya, müsait değil çok fazla. O yüzden Hakan'la Let's Go'yu alıyorum, sonra o kaçıyor. İzliyordur ya o ufak ufak ses falan kısıktır, bakıyordur böyle. Onun aklı buradadır şimdi. Şunlar buradadır onun. Kulaklıkla takılıyor. Kanki ben çok şey sevmiyorum ya. Yine seven yayıncılar var mı? Çok var. Bazıları burayı da kapatmamı istiyor. Kapatacağım birazdan. Normalde ben kapatmayı da sevmiyorum. Çitin Paldron'u bir daha yaktık. Artık burayı kapatalım şöyle. Artı sekiz Raptor'a geldik. İlk Raptor'umuzu böyle deneyelim. Bu sefer sanki bir... Haydi bakalım. Hop artı sekiz. Bakalım. Artı sekizimiz bak daha demin M S'yi geçirdik. Şimdi artı sekiz Raptor'umuz yandı. Bunların ikisini biz geçirdik. Güzel oldu. Dark Vayne. Dark Vayne nasıl geçireceğiz beyler biliyor musunuz? Bak Dark Vayne böyle geçecek. Raptor sekiz hayırlı olsun. Kanki Raptor sekiz patladı. Artık bunda bakalım gelmiş mi? Dark Vayne sekiz çık lan buraya. Dark Vayne'imiz de gitti beyler. Dark Vayne bir kere geçirebildik daha bugüne kadar yani. Bu şeyi bunu biz basmıştık. Ee, bu Mirage Dagger'ı artı sekize. Satmadık. Artı dokuz deneyeceğiz dedik. Artı dokuz olursa Raptor'a gidiyoruz. Seri seri. Geldik yine bizim zımbırtıya. Bizim Raptor zımbırtımıza geldik. M S'yi de biz basmıştık. M D'yi de inanıyoruz dedik ama olmadı. Demek ki o totem yalan oldu. Onu geç geç gelme ona. Vallahi sıra Raptor'a geldi yine. Raptor'a geldi bak. Bir daha preview yapıyoruz. Sonra confirm'e seri seri tıklıyoruz. Bak sistemi anlatıyorum size. Confirm'e tıkladık mı bir kere buraya götürdük. Buraya götürdük. Bastık. Artı dokuz Raptor'umuz hayırlı olsun beyler. Koydum böyle. dokuz Raptor da gelmedi. Gelmedi yine. Burası boş kaldı. Bugün seriden gidiyoruz vallahi. Peki şimdi biz artı dokuz M S'yi nasıl basarız biliyor musunuz? Vallahi güzelim itemlar gitti ya. Artı dokuz biz M S'yi nasıl basarız? Bak şöyle yaparız. Ne yaparız biliyor musun? Bunu buraya koyarız. Bunu da buraya koyarız. Bak böyle artı dokuz M S basılır.
Eğer artı dokuz M S basamazsak bastı. Bu her şeyimiz geldi. Bastım lan. Bu da gitti. Şimdi şöyle bir oturalım. Bir gerinelim. Şurayı bir açalım kapatalım. Böyle bir şeyler yapalım. <clears throat> Şimdi H B üç sekiz preview back chat back tekrar üç sekiz preview dokuz hayır. Vallahi kafam karıştı. Ne yapacağımı kafam karıştı yani. üç sekiz preview chat back. Abi benim ona beynim basmasın. O kadar beyin yok bende. Ben ne yapacağım bunu? üç, hmm. Şimdi iki farklı yere koyduk. Ama şöyle hiç yapmadık. Bak böyle hiç yapmadık. Güzel oldu mu lan? Geçmedi lan, bu da yandı. Arkadaşlar ben H B M B geçiremiyorum. Şimdi V B on totem yapalım mı ya? Bak V B on. V B on. Bu sefer çok alakasız yerleri koyayım mı? Heh, sevmedim. Şu daha güzel. Aldık mı? Aldık mı ki acaba ya? V B on hayırlı olsun. Açtım lan. Açamadım. Açıyorum. Açtım lan. Arkadaşlar burada bir şey yok. O zaman